Bazen bir şey olur ve içimizden bir ses fısıldar. Bu olacak. Ama elimizde ne bir kanıt vardır ne de gözle gördüğümüz bir işaret. Ama sonra zaman geçer ve hissettiğimiz her neyse bir bir gerçekleşir. Hiç nedenini bilmeden hissettiğiniz ama sonradan doğru çıkan bir olay yaşadınız mı? Soruyoruz.
Ya tabii. Yani hep biraz anksiyeteye de giriyor bence.
Hı.
Yani hepimiz anksiyete sahibiyiz sonuç olarak. Acaba şu olur mu? Hani bu kesin şu olacak tarzı düşünmek biraz zor ama yani bence olabilir. Hayatımda şöy şöyle bir kırılma noktası olabilir. Kötü anlamda da iyi anlamda da olabilir yani.
Tabii tabii, iyi anlamda da tabii ki.
Ben iyi anlamda yaşadım çoğu zaman. Yani çok kötü anlamda yaşamadım.
Örneklendirebilir misin bize?
Biraz düşünmem lazım.
Düşün.
Yani mesela üniversite hayatımdan örnek verebilirim. Yani ben şimdi üniversiteden yatay geçiş yapmıştım daha önce. İlk üniversiteye girdiğim zaman, eee, sıkıntılar yaşayacağımı çok iyi biliyordum. İşte ev bulamadım. Eee, yurt da yurt da çıkmadı. Aynen, sıkıntılı bir Aydın'da. Ya yazlığımız vardı bizim. Çok uzak. A uzaktı ama okuluma. yüz kilometre kadar uzaktı. Şehirden şehre değiştiriyordum yani. Eee, o yüzden oradan gidip geldiğim zamanlar mesela ben bunu hissetmiştim. Yani daha üniversiteyi kazandığım gün demiştim ki bir sıkıntı çıkacak. Çünkü kendi gönlüm isteyerek gitmemiştim oraya. Eee, rastgele çıkmıştı ve Aynen, gönülsüz gittiğim gün hissetmiştim zaten.
Gönülsüz gittin.
İstemediğim de bir bölümdü. Ya, burada bir sıkıntı çıkacak demiştim. Mesela, işte, yurdun çıkmayacağını çok önceden hissetmiştim en basitinden. Aaa, çıkmadı. Ev olmayacak dedim, ev olmadı. Yani Allah'tan ben dediğim gibi bi bir tık şanslı bir insanım bu konuda. En azından kafamı sokabilecek bir yerim vardı. Zorlu ya da zorsuz fark etmez. Yine kafamı sokabileceğim bir yer vardı. Öyle şey yaptım yani, bir şekilde atlattım o durumları. Onun dışında mesleki hayatımdan örnek veririm olumlu yandan. Ben mesela üniversite hayatıma başlamadan önce, daha liseliyken, eee, büyük bir risk aldım aslında iş hayatında. Ben dedim üniversite sınavına çalışmayacağım dedim. E, çünkü şey hissetmiştim, ben bu konuda kendimi yeterli görüyorum. Yıllardır zaten babamdan matbaacı olduğu için zaten sektörün içinde büyümüş sayılırım. Demiştim zaten bu konuda kendimi yetenekli görüyorum. Bu konudan ben ekmek yiyebilirim bence deyip, eee, içime o hissi alıp oradan devam edip de sonra da başarılı oldum aslında.
Güzel. Başka farklı bir şey söyleyeceksin diye tedirgin oldum açıkçası.
Aynen, ya oradan devam ettim. Hâlâ bugün, eee, on yedi yaşımda verdiğim kararın ekmeğini yiyorum yani baktığınızda. <chuckles>
Çok şanslısın. Ben şimdi ilk, eee, ilk hikâyene gelmek istiyorum. İstemediğin bir bölümü, hani, bölüm çıkmış, eee, istemeye istemeye gitmişsin. Biraz da sen çağırmış olabilir misin sıkıntıları?
Ya, ben on onlara çok inanmıyorum şahsen. <chuckles> Hani çağırmış Ya, ben o tarz şeylere çok inanmadığım için.
Evren bir enerji.
Ya, bilmiyorum, ben ona biraz şanssızlık diyorum ya çünkü
Aklına gelen başına gelmiş ama senin sanki.
Yani evet, <chuckles> o da doğru da. Bilmiyorum ya, bu konuda çok bir şey diyemeyeceğim. Nasıl bir yorum yapabileceğimi bilmiyorum da.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Belki hani oradan bir yorumlayabiliriz. Hani düşün de isterim bunları. Şimdi mesela sabah uyandık, hani aks- bir aksilik oldu. Sonrasında bir hani bir bede düştük, bir kötü hissettik kendimizi. Ardından bir aksilik daha. Tekrar bir isyan ettik, bir aksilik daha. Böyle zincirleme gelir ya. Herhangi bir gün, herhangi bir olay üst üste gelir. Hani üst üste geldi deriz sıkıntılar. Ee, bu da biraz öyle bir şey değil mi? Gelince biz çağırıyoruz.
Yani evet, aslında öyle bakınca da oluyor. Aslında insan orada kendini biraz şartlandırıyor galiba.
İşte ondan bahsediyorum.
Olmayacağı varsa da oluyor. Ama ben bunun enerjiyle falan olduğunu sanmıyorum. İnsan kendini biraz bence o duruma kendi kendine sokuyor.
Sen sokmuş olabilir misin?
İşte ben sokuyorum ya, insan dediğim de benim yani. <chuckles> Yani baktığımda ş o benim ama elimde olmayan bir durumdu mesela. Belki orada dediğiniz doğru olabilir. Ama mesela insan kendi elinde olan durumlarda olmayacağı varsa bile insan kendini o konuda kendini çok şartladığı için bence kendini insan kendi kendine sokuyor. Olmayacağı varsa bile oluyor bence. Mesela en basiti iş hayatında. İşte, atıyorum terfi almam lazım, çok çalışayım falan ama terfi alamayacak mıyım anksiyetesine giriyor bir insan ve dediğim gibi belki o çalışma hayatını etkiliyor, farkında bile değil. Bilinçaltına giriyor belki biraz bunlar ama
Bir laf vardır ya, kendi kendini gerçekleştiren kehanet.
Ya, aslında evet.
Onu kendimiz çağırıyoruz.
Evet, işte kendini insan kötü düşününce kötü oluyor. Evet, dediğiniz çıkıyor aslında biraz şimdi.
Ya, ya.
<chuckles> Ama dediğim gibi insanın bu kendini şartlandırmasından dolayı olduğunu düşünüyorum ben.
<chuckles> Hiç nedenini bilmeden hissettiğiniz ama sonradan doğru çıkan bir şey yaşadınız mı?
Mutlaka yaşamışımdır ama, eee, bilmem hatırlamıyorum.
Rüyalar da olabilir. Haberci rüyalar görmüşsünüzdür belki.
Aaa, ya, o kişiden kişiye göre değişiyor ya, mutlaka ben de yaşıyorum. Yani, şimdi alt ne o, eee, işte, üçüncü göz falan demeyeyim de, eee, evet, hissettiğim biraz altıncı his dediğimiz şey bende biraz mevcuttur.
Hani mesela durup dururken böyle kalbiniz sıkışır, böyle bir bunaltı hissedersiniz falan. Ardından bir haber alırsınız gibi.
Evet, oluyor. Oluyor, oluyor. Yani bir kez iki kez değil. E, oluyorsa bir şey var derim yani. Mutlaka çı çıkar. Ha, ne olduğunu değil ama evet, bir şey olduğunu veya olacağını daha önceden bir oluyor yani.
Peki öyle durumlarda nasıl hissediyorsunuz?
Ya, kendimi telkin etmeye çalışıyorum. İşte, eee bir şey yoktur, kurma, düşünme. Eee, birtakım teknikler var ya oturduğunuz yerde, işte, onları yapıyorsunuz. Aslında birazcık da şey oluyorsunuz, ııı, ımm, bir tedirgin, heyecan oluyorsunuz ama çabuk atlatmaya çalışıyor insan. Ben öyleyim yani. Öbür türlü çünkü, hani, pimpirikli dediğimiz olaya dönersek eyvah.
O zaman hep her şeyi çağırıyoruz, bütün sıkıntıları.
Kesinlikle. İtmeye çalışıyoruz. Ha, güzel.
Şöyle sorayım, şimdi hani bir bunaltı yaşadınız, aks- ardından kötü bir haber aldınız veya kötü bir olay, e, gözlemlediniz veya yaşadınız. Peki o an nasıl hissettiriyor size?
Orada şeyi bırakıyorum.
Böyle nasıl yani ben bunu hissettim diyor musunuz?
Bı- bırakıyorum, düşünmüyorum. Evet.
Güzel bir yöntem.
Ya, ha ha, bak bildim, ah kötü olduğunu bildim, iyi olduğunu bildim. Ya, orada bitmiş olay.
Hımm.
Onu ben kendi içimde yaşadım. Gidip insanlara "Ya, ben bunu hissettim, işte şöyle oldu, böyle." A a. Ya, o da iyi bir şey değil ya. O da b- farklı yerlere götürebilir yani insanı.
Yani şimdi eğer öyle bir, eee, yetenek mi diyeyim artık, altıncı his, ha, onun üzerine de gidilebilir mi sizce?
Gidilebilir. Gidilebilir.
Değil mi? Odaklanmak gerekiyor belki.
Gerek yok bence. Ya, yok. Gidilir ama yok. Ya, ben bunu, hani, bilir kişilerden evet, almıştım.
Hımm.
Bunu çalışmalısın, böyle bir şeyin var falan.
Siz o kadar hissettiniz.
Gerek yok, evet.
Hiç nedenini bilmeden hissettiğiniz ama daha sonra doğru çıkan bir olay yaşadınız mı?
A, tabii, tabii. Çok.
Mesela?
Bir kere şöyle bir şey, eee, bazen böyle, işte, aklımdan geçen direkt başıma geldi yani, hani. Ya, ne bileyim, yani, hani hatta şöyle söyleyeyim mesela pandemiyi falan da hissetmiş olabilirim yani. Çok enteresan, evet.
Açar mısınız biraz?
Tabii, tabii, yani, şey böyle, artık böyle o kadar, eee, evden çıkamayacak noktaya gelmiştik ki hani zihinsel olarak çalışmalardan, işten güçten falan. Şey dedik ya bir gün böyle oturuyoruz böyle arkadaşlarla falan, "Abi" dedik, yani, hani, "Şu anda" dedik, "böyle, işte, şeydeki gibi, eee, filmler, kıyamet filmlerindeki gibi başımıza bir şey gelse de evden çıkamasak falan filan." <chuckles> Sonra üç gün sonra pandemi ilan edildi. Tabii bizimle alakalı bir konu değildi.
Pandemiyi siz mi çağırdınız?
<laughs> Eyvah!
Hissetmişsiniz aslında bir nevi.
Yarasaları ben saldım falan. <chuckles> Bu da çok s- bu da çok spiritüel bir konu ya.
Altıncı his mi? Evet.
Aynen. Altıncı his herhâlde yani, evet. Altıncı his mi ya da gerçekten nedenini bilmiyorum şimdi. Nedenini bilmediğim bir şey için de tam bir şey söyleyemem ama, eee, oluyor yani tabii. Ya, ben hayatım boyunca mesela, işte, çocukluğumdan beri, eee, aslında kendim çağırıyorum herhâlde şeyleri. Bu böyle bir şey. Kendi kendini gerçekleştiren kehanet gibi bir şey.
Kendini gerçek Aynen, kehanet.
O bir psikolojik bir şey zaten, evet. Soru da psikolojikti, değil mi?
Evet.
Tabii.
Ya, ben hep böyle bir, eee, bir köpeğim olsun istemişimdir yani çocukluğumdan beri.
Güzel denk gelmişiz ama size de.
Hep aslında oldu birkaç tane köpeğim ama hep böyle bir zihnimde bir tasavvur ettiğim bir şey vardı böyle hani avatar gibi yani. Ondan sonra ona Boyka çıktı karşıma mesela yani hani.
İyi ki.
İyi ki yani evet.
Peki şunu sorayım. Şimdi sorumda da diyorum ya, nedenini bilmeden hissettiğiniz ama doğru çıkan bir olay yaşadınız mı? Ee, hissettiğinizde yaş hani çıkıyor olay. Peki o an nasıl hissediyorsunuz?
Şey yapıyorum, hani vay arkadaş diyorum yani. <chuckles> Yo, yani yani hani bundan sonra herhâlde düşüneceğimiz şeyleri biraz daha, eee, değil mi?
Erdim mi ben, değil mi? Kesinlikle.
Eee, doğru düşünmek mi diyeyim ya da hani pozitif düşününce pozitif oluyor. Tabii negatif düşününce negatif oluyor.
Kesinlikle.
Ya bu böyle bir gerçek. Hani bu şimdi yeni dönem bir sürü böyle şey var ya işte mindfulness, kâhinler falan hani. Ama böyle ya, bu böyle bir gerçeklik var yani. En azından ben inanıyorum yani şu anda.
Aklıma gelen başıma gelir de, deriz ya mesela. Sizin de aklınıza gelen başınıza gelmiş. Aslında biz bunu çağırıyor muyuz bir nevi?
Yani evet, olabilir. Bir de frekans
Heh, negatife dönüyoruz çünkü.
frekansları olan canlılarız yani. Her ne kadar bundan uzaklaşsak da, eee, etrafa bir ısı yayıyoruz yani. Termal kamerada baktığın zaman yani.
Evren bir enerji.
E, hepsi enerji. <chuckles>